Lan Onur bekleyin, benim benzin bitiyor.
Gel.
Karşımızda adam, araba var karşımızda.
Karşımızda araba var.
Arka.
Allah kahretmesin ya.
Geri kaldım beyler.
Oğuz düşürdüm.
Eyvah eyvah eyvah.
Bunlar bizi ezecek. Bunlar bizi ezecek.
Bunlar iki araba. Ne oldu lan burada? Ya abi Allah kahretsin.
Ya.
Ne oluyor lan burada?
Abi ne oluyor burada ya? Niye biz çarptık arabalara?
Oğlum bunlar kaç takım oldu?
60. Bekle bekle aldım ben.
Adamsın abi. Sis at bize be.
Yok.
Neredesin be sen? Ben Oğuz'un yanına gidiyorum şu an. Oğuz. Bunu da aldım.
Burada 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 burada.